Spor başlasın. Yumruklar belimde. Dirseklerim tam arkayı gösteriyor. Yavaş bir şekilde yumruğumu uzattım ve çevirdim. Şimdi sıra diğerinde. Sağ elimi geri çekerken sol ileri gidiyor. 1, 2, vücut şimdilik hep karşıya dönük. 4, 5, 6, 7, yumruklarım sımsıkı. 8, 9, 10. Şimdi biraz daha hızımızı arttırıyoruz ve savuruyoruz. Yumruğumuzu karşıya doğru uzatıyoruz ve son anda frenliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Her hamlemde dizlerim hafifçe kırılıyor ve kalçamdan destek alıyorum. Kalça desteğini biraz daha belirgin hale getirelim. Şöyle, ilk önce vücudum karşıya dönükken, şu pozisyonda başlarken önce güç almak için vücudumu biraz yan çeviriyorum. Sol omzumu geriye çekiyorum. Bir ve ondan sonra yumruğumu uzatıyorum. Şimdi sıra sağ omuzda. 2, 3, 4, 5. Kalça ilk önce geriye gidiyor ve sonra itiş gerçekleştirerek tekniği hızlandırıyor. Patlayıcılığını kalçadan almış oluyoruz. 5, 6, omuz geriye, 7, omuz geriye, 8, omuz geriye, 9, son. Dinlen ve kollarımızı silkeliyoruz. Bileklerimizi döndürüyoruz. Güzel. Derin nefes. Güzel. Yumruklar belimde. Şimdi dikkat. 1, 2. Yine omuzu geri alarak 2 tane yumruk attım. Sağ kolum önde kaldı. Sağ kolum şu an önde. Sağ tarafa doğru vücudumu döndürüyorum. Adımımı atıyorum. Ön dizimi hafifçe kırarak Gyaksuki, yani ters elle yumruk. Sağ ayağım önde, sol elim önde. Çapraz bir hareket, çapraz bir hamle ve tekrar vücudumu eski pozisyonuma geri getiriyorum. İki yumruk daha. 1, 2. Kal orada. Şimdi sol kolum önde kaldı. O zaman sola dönüyorum. Adımımı atıyorum ve yumruğumu uzatıyorum. Sol ayak önde, sağ el önde.
Tekrar eski pozisyonuma. İki yumruk daha atacağım ve omuz geriye giderek 1, 2. Sıra sağ ayakta. Sağ tarafa döndüm ve yumruğumu uzattım. Tekrar ortaya. 1, 2, 3. Ortaya. 1, 2, 3. Ortaya. 1, 2, 3. Ortaya. 1, 2, 3. Ortaya. Şimdi ortaya attığım iki yumruğu değiştiriyorum ve AG, UK yani yukarıya doğru blok hareketiyle değiştiriyorum. 1, 2. Sol kolum havada olduğuna göre sola dönüyorum. Ve yumruğumu uzattım. Ortaya dönüyorum. 1, 2. Şu an sağ kolum önde olduğuna göre sağ tarafa doğru adımımı atıp yumrukla bitiriyorum. Tekrar ortaya. 1, 2, 3. Ortaya. 4, 5. Ortaya. 6, 7. Ortaya. 8, 9 ve toplan. Derin nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dıştan içe bu sefer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Sol ayağım önde. Kama yani guard alma pozisyonu. Bir elim göbeğimin üzerinde, bir elim de biraz daha yüksekte. Hem suratımı hem de gövdemi koruyabilecek pozisyonda. Arkadaki ayağımı bir yelpaze gibi savurarak tekrar eski yerine getiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ayak değiştirdim. 1, 2. Ayağımın hamlesini yaptıktan sonra tekrar aynı yerine basması benim için önemli. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Bacaklarımı silkeliyorum. Yanlara doğru sallıyorum ve kasların rahatlamasını sağlıyorum. Güzel. Ellerim havada, gardımı aldım. Sağ tarafa doğru vücudumu, yönümü çevirdim. Sağ ayağımın baş parmağını kaldırarak hazırlıyorum ve ayağımın içi dizime basıyor ve destek alıyor. İlk önce en alt seviyeye 1 yerine. Biraz daha yukarı 2 yerine, orta seviyeye 3 yerine ve ayağımı yere bastım. Bu sefer sıra diğer ayakta. Baş parmağı kaldırıp pozisyonumu aldım. En alta 1 yerine. Biraz daha yukarı 2 yerine, ortaya yerine. Sıra diğer ayakta. 1, 2, 3 yerine. Diğer ayak. Alt yerine. Biraz yukarı yerine, ortaya yerine. Güzel. Dinlen. Bu sefer ayağım dizime gelmiyor. Dizimden destek almıyor. Hiza dediğimiz dizimin kırık ve yere paralel olduğu, açısının yerle olduğu bir pozisyon. Diz çekiş pozisyonu. Bunu yine en alt seviyeden başlayacağız. Ama bu sefer ayağımın üst tarafı point pozisyondaki gibi olacak. Ayağımın sırtı gergin durumda olacak. Dizimi tekrar çekip biraz daha yukarıya çekip orta ve yerine. Sıra diğer ayakta. Hiza. En alta çek. Biraz daha yukarı çek. Orta seviye ve yerine. Güzel. Derin nefes.